Engiz Çayı'nda yaşanan balık ölümlerinin tersip bendi için dökülen betonun suya karışmasından kaynaklandığı tespit edildi. Edinilen bilgiye göre 19 Mayıs ilçesi Engiz Çayı'nda tersip bendi ve ıslah çalışmasında dökülen beton suya karıştı. Daha sonra akarsuda balık ölümleri yaşandı. Fındıklı Mahallesi sakinleri durumu yetkililere iletti. Şikayet üzerine İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekiplerince Engiz Çayı'nda inceleme yapıldı. İncelemede inşaat yapılan alana gelen su yolu değiştirilmeden beton döküldüğü ve bu betonun büyük bir bölümünün beton kuruyana kadar akan su ile dere boyunca taşındığı anlaşıldı. İnşaat alanına yakın kısımlarda yoğun beton kalıntıları belirlenirken akarsu boyunca yer yer balık ölümlerine rastlandı. Balıklar üzerinde yapılan organoleptik incelemede solungaç lamellerinin birbirine yapışarak oksijensizlik yüzünden öldüğü düşünülmektedir. Tespitinde bulunuldu.